Merhaba sevgili dostlar. Melek insan kılığına girer mi? Melek insanla konuşur mu? Evet, bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir gün ashabıyla birlikte otururken anlatmış olduğu bir hikaye, geçmiş zamanlara ait anlatmış olduğu bir haberden, verdiği bir haberden bunu öğreniyoruz. Efendimiz anlatıyor, diyor ki, Zâra ahun lehu fi qaryetin uhra. Bir adam bir başka beldedeki, bir başka şehirdeki, kasabadaki, köydeki bir dostunu, bir arkadaşını ziyaret için yola çıktı. Fearsadallahu Teala ala medracetihi meleken. Allah Celle Celaluhu bu insanın yolu üzerine bir melek görevlendirdi. Onunla konuşmak üzere, onunla görüşmek üzere, ona bir ders vermek üzere bir melek görevlendirdi. Felemmâ etâ aleyhi kâl. Melek, meleğe gelince bu insan, melekle karşılaşınca ona şöyle bir soru yöneltti. Dedi ki, Eyne turid? Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Adam dedi ki, Gâle uridu ahan li fi hâzihil karye. Şu ilerideki köyde, kasabada, şehirde bir dostum var, bir kardeşim var. Onu ziyarete gidiyorum dedi. Melek sordu. Helleke aleyhi min nimetin terubbuha aleyh. Yani bir faydan, bir çıkarın var da bir ticaret filan gidip bunu geliştirmek üzere mi gidiyorsun? Onu ziyarete bu maksatla mı gidiyorsun dedi. Adam dedi ki kâle la, hayır, gayrı enni ahbebtuhu fillahi teala. Ben onu sırf Allah için seviyorum. O benim dostum, arkadaşım, kardeşim, din kardeşim. Ve ben onu sadece seviyorum, Allah için seviyorum. Hiçbir fayda, hiçbir çıkar, bir maksatla gitmiyorum onun yanına dedi. Kale, melek ona şunu söyledi. Dedi ki, fe inni rasulullahi ileyke bi ennallaha kad ahabbeke kema ahbebtehu fih. Şunu sana haber vereyim ki, sen nasıl onu sırf Allah için seviyorsun ve ziyarete gidiyorsun? Şunu bil ki Allah da seni seviyor. Bunu sana haber vermek için ben görevli olarak geldim dedi.
Evet, böyle menfaatsiz, çıkarsız, sırf Allah rızası için bir dostunu ziyaret etmek, bir kardeşini ziyaret etmek, onun için yola çıkmak, onun için biraz masrafa katlanmak, zahmete katlanmak, gidip onu yerinde ziyaret etmek, onunla halleşmek, onun hal hatırını sormak, varsa bir ihtiyacı, bir derdi, onu gidermek, ona destek olmak, ona ümit aşılamak. İşte bu Allah yanında nasıl bir kıymet ifade ediyor? Bunun için yola çıkanlar, bunun için ülke ülke gezenler, şehir, belde sürekli bu gariban insanları, dostları, arkadaşları ziyaret edenler, yolları üzerinde bir meleğin olduğunu unutmamalılar. Evet, bunu anlatarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında bu ruhanilerle, meleklerle yollarda filan nasıl karşılaşıldığını, bunun örneğini ortaya koyarak anlatıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, maksat nedir? Allah için sevmek. Allah için sevmek. Bir çıkar, bir menfaat olmadan ve insanları ziyaret etmek. Evet, işte bu ziyaretler ve bu ziyaretler ne kadar önemli ve bunu yaparken de başka bir niyet içerisinde olmamak, sırf Allah için, Allah rızası için bunu yapmak ne kadar hoş, ne kadar güzel. Evet, din kardeşliği veya fıtratta, tabiatta, selim fıtrat, selim tabiatta bulunan insanların e, arkadaşlarını, dostlarını böyle ziyaret etmesi ve ziyaret ederken de herhangi bir menfaat, bir düşünce, başka bir niyetle yapmaması bu işi ne kadar önemli. Allah yanında nasıl bir değer ifade ediyor? Sen nasıl onu seviyorsan Allah da seni seviyor. Dolayısıyla ben de bunu sana haber vermek üzere geldim diyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hasta ziyaretine giden kimse için bakın ne diyor? Kim bir hastayı ziyaret ederse, bir kardeşini, bir dostunu hasta ziyaretine giderse, ona bir münadi, bir melek şöyle nidada bulunur, şöyle bir anonsta bulunur, şöyle bir söz söyler. Nedir bu? Bi en tıbte ve tabe memşake ve tebevve'te minel cenneti menzila. Yani ne mutlu sana, ne mutlu sana, güzel bir yolculuk yaptın. Güzel bir niyetle bir hastayı, kalbi kırık, gönlü kırık bir insanı ziyarete gittin.
Bir insanın gönlünü yapmak üzere gittin. Onun en şey durumda, ağır durumda, hastayken, sıkıntılıyken, bir derdi bir problemi varken onu ziyarete gittin. Ve işte mutluluk, evet, ne mutlu sana, kendini kendine cennette barınak hazırladın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir meleğin bunu ona anlattığını, bunu ona hitap ederek söylediğini haber veriyor ki, evet aslında bir hasta ziyaretinde veya bir dost ziyaretinde, bir arkadaş ziyaretinde oradaki mutluluklar, oradaki güzel, huzurlu atmosfer bize zaten bunu haber veriyor, değil mi dostlar? Evet, böyle bir dostu, bir tanıdığımızı, bir kardeşimizi ziyarete gittiğimizde oradaki atmosfer nasıl bize, bize de bir huzur kattığını, bize de çok şey kattığını nasıl gösteriyor? Bu açıdan dostları ziyaret etmek ve hele şu Ramazan günlerinde iftarlarda buluşmak, bazen sahurlarda buluşmak, teravihlerde buluşmak, o manevi atmosferlerde buluşmak ne kadar önemli. Ve hele birisine dua ederken, gıyabında dua ettiğimizde, evet orada da yine bir melek gelir diyor Efendimiz. Bir melek gelir, der ki, amin, sen ne güzel bir duada bulundun. Bir kardeşini düşünerek onun gıyabında, onun arkasından ona dua ettin. Allah'ım ona rahmet eyle, ona mağfiret eyle, onu bağışla, onu affeyle. Ve pek çok dua, onun ne tür sıkıntıları varsa onun sıkıntılarının giderilmesi için duada bulundun ona. Melek bu duaya amin der. Meleğin amin demiş olduğu bu dua elbette ki makbul bir duadır. Ve sonundan melek ona veleke bimislin diye dua eder diyor. Yani sana da bir misli bir katı olsun, istediğin şeyin bir misli bir katı da senin için olsun diyerek melek de ona dua eder diyor. Evet, aslında bütün bu hadislere baktığımızda etrafımızda nasıl ruhaniler var? Efendimizin vermiş olduğu bu haberle etrafımız nasıl meleklerle kuşatılmış? Zaten malumunuz sağımızda solumuzda iki meleğin bulunması, her şeyimizi kayıt altına alması ve işte bu ruhaniler, bu meleklere iman konusu asıl ve işte bunu biraz bilinir, görünür, hissedilir hale getirmek için biz de inşallah birkaç program bu husus üzerinde durmaya çalışacağız. Meleklere iman konusu önemli bir konu ve meleklere iman konusu Aslında o ruhanilerle birlikte yaşama konusu, evet, çok önemli bir konu ve buna inanmayan insan zaten mümin olamaz. Ama sanki yokmuş gibi, sanki hiç etrafımızda melek yokmuş gibi davranarak her türlü hayasızlığı işlemek, her türlü günahı işlemek, her türlü çirkinliği yapmak da ne kadar kötü. İşte asıl o ruhanilerin farkına varmış olsak belki de bunları yapmaktan utanacağız, sıkılacağız. Her şeyin kaydolduğunu bildiğimizde de şöyle bir halimize çeki düzen vereceğiz inşallahü teala. Evet, dost ziyareti bakın insana neler kazandırıyor. Bir arkadaşını ziyaret etmek, karşılıksız sevgi beslemek nasıl Allah tarafından sevil, seviliyor ve işte bunu görmüş olduk bu dersimizde inşallah Teala.